Bu ekranda gördüğünüz yorum yabancı bir arkadaşımız tarafından yazıldı. Söylediği şey aslında tam olarak bizim anlatmaya çalıştığımız konu. Ülkemizde çok güzel yerler olduğunu söylüyor. Ama aynı zamanda her yerin çöplerle dolu olmasından üzüntü duyduğunu da ekliyor. Bunu duymak gerçekten insanın içini acıtıyor. Çünkü bu güzellikleri korumak bizim elimizde. Lütfen çöplerinizi yere atmayın. Bunu söylemekten yorulmuyoruz, yorulmayacağız. Gerekirse tekrar tekrar söyleyeceğiz. Doğaya saygılı olun, kendinize saygılı olun. Kuş Cenneti serimizin yavaş yavaş sonuna yaklaşıyoruz. Alanların büyük bir kısmını temizledik. Bu seriyi bitirdikten sonra yeni alanlara geçip temizlik çalışmalarımıza devam edeceğiz. Bize destek olmak için bizi takip edip paylaşırsanız çok seviniriz. Fikirleriniz ve görüşleriniz bizim için değerli. Dilediğiniz zaman bize özelden yazabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.